Aynur Aydın geliyor sevgili izleyenler.
Seversin.
Takip ettiğim, dinlediğim şarkıcılardan biridir yıllardır. Ve birçok sahne alan ismi.
Özkan Öztürk ve Murat Yenersoy arasında geçen...
<laughs> Bizim
Devam edeyim mi? Aynur Aydın olayı nasıl geliyor? Konuda aralarında şakalaşma var mıydı?
sıfır.
Spontan mıydı?
Sıfır.
Meraktayız.
Tamamen spontane gelişen, doğaçlama bir şey.
Ne efsane bir şey o ya.
Yani hiç aklımızda yok. Şöyle gelişti. Pandemi dönemi Beşiktaş şampiyon oldu. Şampiyonluk kutlamaları dediler ki işte Özkan, Murat şampiyonluk kutlamaları yayını var. Siz yapacaksınız. Aynur Aydın'ı gördüm. Ya özür diliyorum kendisinden. Dedim ya ben tanımıyorum. Hani sen tanıyor musun dedim.
Hı hı.
Murat'a sordum.
Hı hı.
Ya ben biliyorum dedi. 3-4 tane bana şarkısını saydı orada. O dedim tamam sen anons edersin.
Öncesinde bambaşka bir şey var zaten.
Kesinlikle bakın böyle gelişti.
Çok iyi.
Dedim sen sayarsın, hani bahsedersin, anons edersin. Tamam dedi. Sonrasında Aynur Aydın stadyumda anons edildi. Murat da işte Aynur Aydın geliyor diye anons etti.
Evet. Geliyor.
Öncesinde de muhabbeti yaptık ya, ben de seversin dedim.
Tabii. Dersin. Hayda.
Allah'ım yani sonrasında aynen.
Geri dönüşü yok. Ateş edildi.
O da böyle bir güldü. O gülünce de daha da farklı noktalara gitti.
Üstüne yüzlerce video.
Ama inan bak bu doğaçlama olmasa bu kadar yürümezdi.
Olmaz.
Gerçekten biz bunu planlayıp programlasaydık kesinlikle böyle olmazdı.
Tabii tabii tabii. Mümkün değil.
O doğaçlama herkese geçti.
Evet.
Hatta Aynur Hanım da çok beğendi. Sonrasında kendisi de defalarca paylaştı bunu. Öyle güzel spontane bir şey oldu.
Efsane. Ya bunlar
Aleyna Tilki 2018'de kıpkırmızı elbisesiyle gelmişti. Bugün bembeyaz ve sarı saçlarıyla yine yerini aldı kutlamada.
Her detayı da hatırlıyorsun.
Hafızam kuvvetlidir Özkan.